Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA Mobile videosu ile karşınızdayız. Yalnız videoya girince oyunun sesi kısıldı ama bir değişiklik oluyor. Bazen ben de girdiğimde oyunun sesi olmuyor. Şu an 4. günün ödülünü aldık. FIFA'da gelişmemiz gereken çok yerler var. Şu an hala daha takımı ayarlayamadık. Yani şu an pazara gidin. Pazara da oyuncular, bu oyuncular işimize yaramaz bizim. Bu oyuncular işimize yaramayacak oyuncular. Yani çok da aslında şu an alabilecek bir meblağ paramız yok. Şu akademide mesela görevler vardı. Biz onların ekstra görevlerini yapmadık. Onlar var mı? Onlara göre bakalım. Yok. Orta seviyeye eğer görev varsa hepsini yapmadıysak yapacağımız görevleri yapalım. Bakalım 50.000 tane jeton geliyormuş. Eğer bunu yaparsak bunu sonradan yaparız. Şu an kariyere yönelelim. Kariyerde maç kazana kazana şey yapacağız. Bu teke tek bölümünü açacağız. Ama ilk önce karşı atağa gidelim. Karşı atakta bakalım neler olacak. Pro 3 ne zaman olacak bilmiyorum. Şu an amatördeyiz. Amatör 2'deyiz. Amatör 2'den sonra ne zaman Pro 3 gelecek? Acaba bundan sonra mı Pro 3 gelecek yoksa yarı Pro mu gelecek belli değil. Bakalım oyunun gidişatına göre bakacağız. Oyunun sesini videoda nasıl açacağız onu ben de bilmiyorum. Şu an eğer bilenler varsa bana yazabilir, söyleyebilir. Şu an karşı atak takım geni bakalım kim? 79 kimyası bizim de 79, onun takım kimyası daha iyi. Bizim 12, onun 32. Vallahi bilemiyorum. İnşallah kazanırız. Karşı atakta takımımıza başarılar diliyoruz. Haydi ya Allah bismillah. Ne oluyor? Alanyaspor takımına Vigar satılmış. Tamam. Orada da al sat taktiğini yapacağız. OSM'de de iyi işler yapıyoruz. Çıkmadı ama top kaybettik. Biraz alışacağız oyuna. Alışacağız. Hemen verdik pası. Offside yok. İşte dönen böyle DLS'deki bu şutlar mesela gol oluyor hemen ama burada öyle değil. Burada daha da ciddi. Hemen attın. Hadi at oğlum onu. 2-0 oldu. Karşı atakta 2-0 öndeyiz. Arabasını verdin. Çok da güzel vurdun. 3-0. Güzel güzel. Arabasını verdin. Vurdun 4-0, mükemmel. İşte böyle kimyalı takım gelince, yani eşit falan gelince ben yeniyorum ama benden üst olan bir takımı hiçbir zaman yenemedim. Vallahi saçımı düzeltirken şey oldu.
Ödegaard 6-0. Adam hiç gol atamadı şu an. Offside yok. Verdict 7-0. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi bir şekilde gidiyoruz. Ara pas. Castagne savunmadan dönen top olsun, sıkıntı değil. 7-0 yeniyoruz şu an. Şuradan da hemen free kick'ten atalım. Gitmedi. Ödegaard 8-0. Hemen bir tane daha yapıştır. Dostluk maçında Galatasaray'la beraber kalmışız. İyi, fena değil. Taktiğimizi ayarlarsak bir şey olmaz. Oyunun sesi niye kapandı hiçbir fikrim yok. <laughs> 8-0 aldık ama bizim 100 bin taraftar olunca amatör 1'e çıkıyor. 1000 coins verdi. Allah bereket versin. Ya oynamaya korkuyorum ya. Vallahi yani oynamaya korkuyorum oyunu. Hayır, ne olur ne olacak hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok yani. Hangi kimyada takım gelecek? Eyvah. 79 sen, evet, başkası diğeri. Of, 72. Vallahi verilmiş sadakamız varmış herhalde. Böyle böyle rakipler gelince bak gerçekten mutlu oluyorum. Kazanırım inşallah. İnşallah kazanırım. Bu rakiplere karşı tabii teke tek maçları aşmak istiyorum artık. Bu kadroyla da bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Gelelim Castagne ile. İçeri doğru sokuldun. Sokuldun, çok güzel. Çok güzel. İçeri gir. Gir içeri. Gir içeri. Ver arabasını. Müthiş bir gol be. Müthiş bir gol. Buradan hop. Doğru yer. Doğru zamanda attık. Gol oldu. Ben bunu önceden de oynamıştım. Hatta benim eski kadrom var. Ben aslında bunu öncesinde Facebook'a bağladım bu oyunu bakın. Öncesinde ben bu oyunu Facebook'a bağladım. Hatta benim Sancho'm vardı. Sancho'm. Benim Sancho diye oyuncum vardı. Biliyorsunuz Borussia Dortmund'un oyuncusu. Ulan adam bomboştu orada ya. Al işte salak gibi. Heh. Oradaki eski kadromu benim vermedi. Yani acaba neden vermedi bilmiyorum ama bu Facebook'a bağlı galiba ya da Google Play'e bağlı. Orada öyle bir şey oldu. Değişik bir şey oldu. Yani o kadro aslında o kadroda bu kadro gibiydi. Yani daha da bence düşüktü. Ama o kadar emeğimiz orada yazık olmuştu. Sonra tekrar video çekecektim. Hatta bir ara PES çekecektik. Sonra FIFA çekeceğim falan dedim. O sıra bilmiyorum. O zaman izlenmelerimiz o kadar çok fazla değildi ama Sonuçta izlenmeler bayağı bir oldu. Sonradan çoğaldı. Yani o zamanlar çekecektim, çekmedim. DLS çok ilgi görünce çekmedim. Ama şimdi çekiyorum yani FIFA'da çekmemiz lazım. DLS'de çekmemiz lazım. Farklı futbol oyunlarını çekebilirsek eğer çekeceğiz. Yani gerçekten çekmek güzel olur. 98.000. Hadi. Bu maçı da alalım ya. Bu maçı da istiyorum. Bu maçı da istiyorum. Nedense kayıttayken bunun sesi mesi gidiyor oyunun. Bunun sesini nasıl ayarlayacağız? Ayarlardan bakalım sonrasında. Hadi hangi gen ya, fazla gen olmasın. Acam Allah rızası için. Yapmayın bana bak, bu acıyı yaşatmayın. Oh tamam. Tamam tamam, iyi, adamda Burak Yılmaz var. Ama yine de kazanayım. Yine de kazanayım ya. Yine de kazanmak istiyorum. Kazanmak istiyorum. 98.000 taraftarım var. Buradan hemen kendimi çeki düzene vermek istiyorum. Çeki düzen vermek istiyorum. Konuşamadım. Ama nereye veriyorsun o ara pası? Nereye veriyorsun? Nereye verdin? Atak yapıyor diyor. Biz de atak yapıyoruz. Hemen gelin gelin. Hemen tık. Vur topa 1-0. Çok güzel. Çok güzel. Hemen geliyoruz. 2-0 yapmaya. Adam yemedi. Bir daha yemedi. Yine yemedi. Şuraya doğru at. Tüm gücünle vur. Bir daha vur. Pas at. Vur. Çok da güzel vurduk ama ya. Kim ne oldu? Korner mi? Heh, bir tane daha atak geliyor. Ah eyvah, 1-0 skor çok iyi bir skor değil. Hiç iyi bir skor değil. Savunmadan döndü. Offside yok. 2-0. Müthiş. Allah'tan adam da atamıyor. Önüme gelmedi. Böyle fırsatları değerlendireceksiniz. Evet, hemen bizim ligimize katılmak isteyenler var. Onları da katacağız biraz sonra. 4-1 çok iyi oldu. Evet. Evet, 5-1. İşte ben böyle rakipleri yeneceğim işte. Böyle böyle <coughs> yenerek çıkmam lazım. Oyunun sesi yok. Normal bir düz ses. Sadece benim sesim. Bilmiyorum böyle daha mı iyi oluyor. Oyunun sesi olunca sanki daha bir büyük bir ambiyans oluyor ama amatör bir kadar çıktık. Bu bizim için güzel oldu. Yani sevdik. Bunu sevdik. Şimdi kaç taraftar olmamız lazım? 180, 105 taraftar olmuşuz. Tekedeki açmamız için Pro 3. Ya Pro 3'ten derken maç geçmişi. Yani Pro 3'müşten kastı ne? Şunları soracağım size. Hafta sonu diyor mesela. Bunlar ne işe yarıyor? Oo, bunda da Pro 3 olmam lazımmış.
Bunları nasıl alacağım mesela istesem? Pot turnuvası, turnuva bitti. İlla yani sizi yani karşı hata sokuyor. Bence yani FIFA'nın en zevksiz tarafı da bu. Yani istemediğiniz şekilde bazen başlara giriyorsunuz. Kadromu ben para kasmak da para kasıp da ayarlayabilirim. Online maç yapabilirim. Al işte bak. Gel de şimdi bunu yen. Nasıl yeneceksin? Adam 87 şey şimdi. Böyle rakipler geliyor bak. 2-3 tane maç yapın. Sonradan böyle rakipler geliyor. Şimdi ben bu adama karşı ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Adam bir de kontratağa gelecek bana. Geçmiş olsun. Rahmetliyi çok iyi bilirdik. Allah Allah. İşte. Ve oradan takım genlerini ayarlamak lazım. Bir de ona göre oyuncular almak lazım. Çüş, onu kaçırdık. Oha, kaleci çıkartmış. Hem şimdi niye kariyer maçları oynayacağız? Kariyer maçları çok altın değerinde bir şey. Çok. Çok önemli. Tık. Gol. Kariyer maçlarından önemli bir şey yok bu oyunda. Önceden kariyer maçları da yoktu. Ben oynadığımda önceden yoktu klasman falan. Hani klasman deniliyor. Hiç yoktu ya. Hiç yoktu. Bu arada ben formaları nasıl düzenleyeceğim? Ankara gücüyüm şu an ben ama ablemi yapıyoruz ama formayı nasıl düzenleyeceğiz? İşte eskiden FIFA ne kadar güzeldi. Eskiden 2016'sı 2017'si daha bundan çok gelişmiş bu oyun. Gittiler PlayStation'a yatırdılar tüm parayı. PlayStation kazansın diye. Evet, aldık o topu. Adam yok. İşte baksana bize verdiği pozisyonlara bakın. Bize verdiği pozisyonlara bakın. Bu adalet mi şimdi? Adalet mi? Ben belki iyi oynayışımla yeneceğim bu adamı. Adalet mi? Hiç adalete benzemiyor. Olmadı, yenildik. Bir de bunun üstüne bir de taraftar kaybediyorsunuz. En can alıcı nokta da bu. Taraftar kaybediyorsunuz. Karşı atak paketi diyor. Karşı ataktan gelen ödüller. Uf, uf, maalesef, maalesef yine ben anlamıyorum. Şunu anlamadım işte. Bunu anlamıyorum. Kariyer maçları ama kariyerde de çok zor ya. Gerçekten 3 tane şey oynayacaksın burada. Bunu da oynayacaksın. Sonra geleceksin. Şunları da oynayacaksın.
Burada farklı farklı oyuncular mı veriyor? Ne yapıyor? Ne veriyor? Farklı farklı oyuncular veriyor. Artık takım ratingini böyle böyle düzelteceğiz. Yani bir bu açılıma biraz hazırlanalım. Sonradan artık burada da full böyle kariyer maçları yaparak video çekeceğiz. Bazen karşı ataklara falan gireceğiz. Teke teke açmamız lazım. Bu ne? Kim bu? Ha, biz değiliz. Lan formalar kırmızı ya. Ne yaptınız? Gözümüz kör mü olsun? Görmüyorum ki kim benden. Hemen böyle geçelim. Bu oyunu öncesinde oynayanlar bana yani püf noktalar verirse sevinirim. Yani gerçekten <coughs> öksürük geldi. Bu oyunu oynayanlar püf noktalarını verirse bana sevinirim. Çünkü bilmiyorum ben bu oyunu tam anlamıyla. Yani yapacağız bir şeyler ama ne yapacağız? Amaç. Nasıl para kasmamız lazım? Kariyerde kastın. Etkinlik diyor, etkinliğe giremiyorsun. Turnuva diyor, turnuvaya giremiyorsun. Onunla da karşı atakta 3 şu diyor, Pro 3 olman lazım diyor. Bu arada Ödegaard uzaktan şut çekme özelliği var. Bu özellik var ama takım gene sadece %1 attı. Bir tane oyuncunun hızını yükselttik. %1 arttı dedi. Evet, offside'daydı. Vallahi DLS bence yani hepsinde 1000 basar. Hepsini 1000 basıyor. Yani yorumlarda da okudum. PES mi? DLS mi? Yani tabii ki PES güzel bir şey. PES güzel bir oyun. Ama PES'in de şöyle bir özelliği var. PES bağlanılmıyor veya hemen hesabınız kaybolabiliyor veya çok bellek tüketici, yani çok yer kaplayan bir uygulama. Yani bu yüzden DLS bana daha çok cazip geliyor. Zaten senelerden beri DLS oynuyorum. Yani bayağıdan beri DLS oynuyorum. 6. sınıfta bir başladım. Bu 2015'in en kötü sürümünden başladım. En kötü sürümünü bile sevmişim. Yani şu an DLS 20 geldi. Ona burun kıvırıyoruz ama yani DLS 20'ye burun kıvırdık biraz ama o zamanlar daha çok kötüydü ama biz daha çok seviyorduk o zamanlar. Biraz daha yeni olduğu için oyun kendini oynattırıyordu açıkçası. Transferleri almak daha kolaydı o zamana göre. Mesela ben hatırlıyorum 600-700'e şeyi aldım. Ronaldo'yu aldım. Altına.
Çok rahat bir şekilde alıyorduk ama oyunu gerçekten çok iyi geliştirdiler. Gol sevinçleri çok komikti. Tüm oyuncuların yüzleri aynıydı ama gerçekten mesela Suarez'de Ronaldo'nun yüzleri aynıydı. Bilmiyorum oynadınız mı o sürümü ama gerçekten çok güzeldi. Güzel oyundu. Yani bu zamana kadar teknoloji gelişe gelişe böyle de olmuş oldu. Teknoloji gelişince tabii ki de oyunlar da gelişmeye başladı. Şimdi biz kariyer maçlarını niye yapıyoruz? Şimdi kariyer maçlarını eğer izlemek istemezsiniz tabii karşı atakları sadece izleyin. Karşı atak da atacağız videolarda ama kariyerleri de yapmamız lazım. Yani bizim FIFA'nın verdiği bir mecburiyet. Mecburiyet. Yani ben bu video çekeceksem kariyer maçlarını çekeceğim. Bu bizim için bir mecburiyet ama gittikçe zor, daha da zorlaşacak olan bir klasman maçları olacak yani. O yüzden her zaman daha dikkatli, daha iyi bir şekilde oynamak lazım. Klasman atlayacağız. Klasmanlara gideceğiz. Bu açılım bir açılıma kasıyoruz şu an. Açılımda olduğumuz için biraz FIFA'ya hiç girmedim. En son pazar günü girmiştik. Sadece video içinde girdik. Bir de o giriş ödüllerini almak için Mbappe'yi alırsak zaten takım geni artacak. Takım geni artınca da güzel olacak. Konuşa konuş işte oynuyoruz. Bence bilmiyorum, yine fena değil. İyi oyun. Ama yani bir sıralama olsaydı, lig tablosu falan gibi bir şey olsaydı daha iyi olurdu. Öyle daha iyi olabilirdi ama olsun. Buna da şükür. Çünkü öncesinde bu da yoktu. Ben biliyorum, öncesinde bu da yoktu. Yani oynamıştım var öncesinde. Öncesinde oynamışlığımız olduğu için biliyoruz. Sanki sol alt köşede kamera daha iyi durmuş. Ben zannediyordum analog tuşundan oynayamam falan diye düşünüyordum ama oynayabiliyorum. Analog tuşu çok da etki etmiyor. Aynı şeye benziyor. PES'e benziyor biraz bunun şeyi. Sadece sabit kalamıyoruz bazen ama yine gözümüz gözüküyor. Alalım şimdi maçı. Hoppala, aldık topu. Bir tane arkadaş 2 günde 90 kimyaya ulaşmış ama nasıl ulaşmış ya? Vallahi şu an bu videoyu izliyorsa bana ulaşsın. Of, ne gol attık. Bu videoyu bir izliyorsa bize ulaşsın. Nasıl bu kadar yaptı yani? Nasıl yaptı bu kadar şeyi? Ben şaşırdım. 2 günde yapmış. Şey yapmış. 90 gen yapmış.
Vallahi tebrik edilecek bir hareket. Bu arada o forvetimizde olan o zenci de ırkçılığa hayır. Irkçılığa hayır şeyinden verdi bize oyuncu. Irkçılığı kınamak için burada FIFA'da da güzel bir sosyal bir şey yapmışlar. Amaç yani sosyal bir herkese oyuncu vermişler. Irkçılığın hatta amblemi de var. Hani ırkçılığa hayır diye. Bakalım sezon puanımız 18 oldu. 20 olunca gümüş oyuncu verecek. Jeton vermiş. Oo, 20 jeton verecek. İyi. Biz böyle para kasarak belki de burada da bir açılım yaparız. Transfer açılımları yaparız burada da. Pazara gireriz. Son anda teklifler falan veririz. Ona göre güzel şeyler yaparız diye düşünüyorum. Evet, bugünlük FIFA Mobile videomuzun sonuna geldik. Lig işte diyor, sonuna geldik diyoruz ama hala daha merakla bakıyoruz. Oo, Feyenoord Batista'ya göndermiş. Kabul etmem kardeş. Yok. Yok. Vidal'e kabul etmeyiz. Buradan. Çüş, bu ne lan? Feyenoord ne yapıyorsun? Aubameyang'a da teklif etmiş. Bizim oyuncular tabii yıldızlaşınca herkes geliyor. Yıldızlaştan oyunculara bakıyor. Evet, şu an kadromuzda böyle. Daha da iyi bir şekilde kadromuzu ayarlayacağız. Daha da güzel maçlara gireceğiz inşallah. Bugünlük FIFA Mobile videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.